cennetin suretinden pay alacaklardır. Dünyada İslam dininin hakikatine kavuşanlar cennetin hakikatine kavuşacaklardır. Surete kavuşmuş olanlarla hakikate kavuşmuş olanlar cennetin aynı bir meyvesini yiyecek fakat her biri başka tat alacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin mübarek sevceleri, radıyallahu teala cennette Rasulullah'ın yanında olacak fakat duydukları lezzet başka olacaktır. Eğer başka olmasaydı bu mübarek zevcelerin bütün insanlardan daha üstün olmaları lazım gelirdi. Her üstün olan kimsenin zevcesinin de bunun gibi üstün olması gerekirdi. Çünkü zevceler cennette zevçilerinin yanında olacaktır. İslam dininin suretine kavuşanlar, buna uydukları zaman, ahirette kurtulabileceklerdir. Buna uyanlar, umumi evliyalığa, yani Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine ermiş demektir. Bununla şereflenen, tasavvuf yoluna girebilecek, vilayeti hassa denilen özel evliyalığa kavuşabilecek kimse demektir. Bunlar nefsi emmarelerini itminana ulaştırabilirler. Şunu iyi bilmelidir ki bu vilayette yani İslam dininin hakikatinde ilerleyebilmek için İslam dininin suretini elden bırakmamak lazımdır. Tasavvuf yolunda ilerlemek Allahü Teala'nın ismini çok zikretmekle olur. Bu zikir de İslam dininin emrettiği bir ibadettir. Zikretmek Ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde övülmüş ve emredilmiştir. Tasavvuf yolunda ilerleyebilmek için İslam dininin yasakladığı şeylerden sakınmak şarttır. Farzları yapmak insanı bu yolda ilerletir. Tasavvuf yolunu bilen ve yolculara önderlik edebilen bir rehber, mürşit aramak da İslam dininin emrettiği bir şeydir. Maide suresinin 35. ayetinde ona kavuşmak için vesile arayınız buyuruldu. Vesilenin insanı kamil olduğu 18. maddede uzun bildirilmiştir. Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için İslam dininin sureti de hakikati de lazımdır. Çünkü evliyalık üstünlüklerinin hepsi İslam dininin suretine uymakla ele geçer. Peygamber üstünlükleri de, İslam dininin hakikatinin meyveleridir. Evliyalığa kavuşturan yol, tasavvuftur. Tasavvuf yolunda ilerleyebilmek için, Allah'tan başka her şeyin sevgisini kalpten çıkarmak lazımdır. Allahü Teala'nın ihsanı ile kalp hiçbir şeyi görmez olursa fena denilen şey hasıl olur seyri ilallah tamam olur. Bundan sonra seyri fillah denilen yolculuk başlar. Böylece beka denilen şey hasıl olur ki aranılan da budur. İslam dininin hakikati buradadır. Buna kavuşan zata veli denir ki Allahü Teala'nın razı olduğu, sevdiği kimse demektir. Burada nefse emmare, mutmain ne olur? Nefs küfürden kurtulup Allahü Teala'nın kaza ve kaderinden razı olur. Allahü Teala da ondan razı olur.